20 yıldır atılan çok ciddi adımlar var. Hele son 10 senede işte savunma sanayi olmak üzere çok çok ciddi adımlar var. Sağlıkta bazı pürüz problemler var ama şu anda ben Avrupa'nın sağlık şeyine çok gittiğimde bazen soruyorum. Sistemi öğrenmeye çalışıyorum. Sosyal devlet yönü ne kadar onu sorguluyorum. Bakıyorum Türkiye'nin gerisine düşmüş vaziyetteler. Yani sağlık sisteminde biz şu şehir hastaneleri olsun, bir takım faaliyetler olsun ve vatandaşımızın o konudaki rahatlığı bir takım eksiklikler ortaya çıksa da yine çok ileri. Yol, bir takım medeniyet dediğimiz hususlarda çok çok ileri ve Türkiye siyasi hamlelerinde uluslararası bir güce erişme noktasına varmış durumda. O hani futboldan örnek verdiğiniz gibi abluka, Türkiye bir ulusal güçtü 80 yıldır, 100 yıldır. Bir ulus güç. Kendi çapında, kendi çevresinde bölgesel bir güç.
Evet.
Türkiye bunu aştı. Bir üst lige yükseldi. Ve bu üst lig uluslararası lig. Hani Süper Kupa, Süper Lig, birinci lig.
Evet.
Birinci ligdeki takımlardan bilmiyorum kaç tane sayarsın. Süper Lig'e çıktı mı hepsini sayarsın Mustafa Bey. Ötede bilemezsin. Yani adı esamesi okunmaz. Türkiye gerçekten Osmanlı'dan sonra bizim şey döneminde ilk defa uluslararası planda rol oynuyor. Yani siz Doğu Akdeniz'de rol oynuyorsunuz.
Çok doğru.
Libya'da rol oynuyorsunuz. Suriye'de rol alıyorsunuz. Şeyde tarihi değiştiriyorsunuz Azerbaycan'da. Her birinde tarih değiştiriyorsunuz. Birleşmiş Milletler'de konuşmalarınız tüm dünyada yankı buluyor. Tüm dünyada yankı buluyor. Geri adım atmıyorsunuz. Bir duruş sergiliyorsunuz. Bu şimdi uluslararası bir güç olmaktır. Şimdi yine bu noktada biz şunu yapmayacağız. Biz buradan çekileceğiz. Biz Avrupa Birliği ne derse onu yapacağız. Biz işte TOK nedir? Şehir hastaneleri şu nedir? Geçmiş olsun. Bir alt lige tekrar terfi ediyorsunuz. Ve bunu bir şeyle kaybetmiyorsunuz. Kendi elinizle kaybediyorsunuz.
Evet.
Benim bu ligde işim yok diyorsunuz. Şimdi Süper Lig'deki bir adamın abi beni çıkartmaya, ben buraya nereden geldim? Değil mi? Hani şunu anlarım, mücadele etti etti, yenildi, puan toplayamadı, bir alt lige düştü. Ama mücadele etti. Bunlar Mücadele etmiyor. Bizi alt lige düşürün. Bizim burada bir işimiz yok. Biz burada ne yapalım? Yükseklerde rüzgar ters eser. Ben rüzgara gelemem kardeşim. Rüzgar vurur. İşte burada sallanırım. Şöyle olur, böyle olur. Bir alt lig. Bunlar alt ligin adamı. Üstün değil. Ama alta düştüğün zaman o alt, spordaki alta da benzemiyor.
Evet.
O eziyorlar adamı, eziyorlar. Bak bugün Fransa şeyden çıktı Mustafa Bey, çıkıyor. Afrika'da bir takım sömürgelerinden. Peki orasını boş mu bırakıyorlar?
Bırakmazlar.
Bırakmazlar. Çin girmek üzere hamleler yapıyor. Rusya orada hamleler yapıyor. Amerika çalışıyor. Bunların yanında kim var bir de? Türkiye var.
Evet.
Bak Türkiye var. Ama Türkiye orayı sömüreyim diye girmiyor. Oradaki dindaşlarıma yardımcı olayım. Batılılar sömürmesin onları diye bulunuyor. Batılıların sömürgesi olmasın. Orada yarın zulümler ayyuka çıkmasın. Müslüman gözyaşı dökmesin diye giriyor. Bunların yapacağı şey ne? Bize ne ya oradan?
Ne işimiz var Afrika'da diyor adam.
İşte buyur. Ne işim var benim orada? Libya'da ne işim var benim? Azerbaycan'da? Ya be adam, Rusya'da, Ukrayna'da bunu demiyordun. Neredeyse Rusya savaş açacaktın.
Evet.
Bak Mustafa Bey, ona neredeyse savaş açacak. Bunların niyeti milleti ezdirmek, milleti bitirmek, devleti üçüncü sınıf bir devlet haline koymak. Üst ligden bırak ikinci, birinci lige, iki, üçüncü, dördüncü lige kadar düşse her düşüşte bunlar bayram eder. Bu anlayışla, bu kafayla, bu zihniyetle.